Arkadaş sen akıllanmayacaksın mı ya? He? Sen bir akıllanmayacaksın mı ya? He?
Siz de kimsiniz ya? Gel buraya. Ne oluyor? Ben gerçek boksörüm. Bırakın beni. Bırakın beni.
Ulan sen! Lan gel lan buraya!
Adrian! Gerçek rakip benim. Gerçek boksör benim.
Ambulans var mı? Adrian çarptı bizi.
Adrian kim oğlum?
Çarptı bizi.
Allah!
Ah.
Kaç kişilerdi onlar ya?
Adrian, Rocky, bir adam vardı.
Evet. Kafası sarılı bir adam vardı. O kimdi ya?
Kenan abi alo.
Abi dövüyorlar ya.
Bizi nerede?
Abi.
Yıl Kenan abi. Kenan abi.
Ne oldu lan size?
Adrian dövdü bizi.
Ne Adrian'i oğlum?
Abi insana vurur gibi vurma diye yemin ediyorum.
Çok dövdüler bizi ya.
Deli gücü var ya.
Bizi 4 kişi dövdü. Rocky,
Bir de o kafası sarılı olan adam.
Adrian, ben iyi değilim.
Selamünaleyküm.
Sağ olun, sağ olun. Kızlar. Biz biraz Ünsal Bey'le sıkıcı tarihi eserlere bakacağız yani. Siz biraz kafanıza göre takılın ya. Hı?
Niye gönderdin lan kızları?
Hı, seni çapkın beğendiysen ayarlayabilirim yani istersen.
Manyak mısın lan? Senin yardımına ihtiyacım yok. Ben ayarlarım.
<laughs> Ali yengeye söylerim bak.
Lan şerefsiz. Halimi bıraktın lan sen.
Tamam Ünsal, tamam yine başlama.
Tamam lan. Boş boş konuşma. İşimize bakalım hadi yürü. Bir. Bu iki. Oo, çok güvenlik var.
Ya.
7, 8, 9, vay be. Ne oldu lan?
Bizim bunu çalmamız imkansız Ünsal.
Niye lan?
Allah bize limuzin ayarlayan bu baron mudur nedir? Bir hapishane odası ayarlasaymış. Don, mintan, fanela ne varsa verseymiş daha iyiymiş yani.
Ne oldu lan kertenkele? Tırsın mı?
Yok be insan. Buyur kendin bak. Yuh!
Bu ne lan?
Ne demek istediğimi anladın herhalde. Neyse ben bir lavaboya gideyim de.
Sırası mı lan şimdi?
Gitmem lazım. İdare et, gelirim birazdan.
Ulan ben böyle işin içine nasıl geçeceğiz lan biz buradan? Ulan ne kadar çok güvenlik var.
Buraya daha hazırlıklı gelmemiz lazım. Geç hadi geç.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.